Yamaç, sevdiklerini bir kez daha kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya. Koçovalılar, Cengiz Erdenet'in ölümünün ardından Kulkan ve Çağatay'ı hedef alarak intikam planlarını sürdürürken, Çağatay'ın Çukur'u büyük tehlikeye atacak yeni hamlesi Koçovalıların ellerini bağlayacak. Vartolu'nun Afganistan'da yapacağı sürpriz görüşme merakla bekleniyor. Yamaç, sevdiklerini bir kez daha kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalırken, Çağatay ve Kulkan'ın gizemli adamla yaptığı plan bir başka Koçovalı'yı ölüme götürecek. Lütfen abone olunuz. Geçtiğimiz hafta dizide defalarca bahsedilen ancak bir türlü yüzünü görmediğimiz Cumali amcanın kim olduğunu ilk defa gördük. Tecrübeli oyuncu Müfit Kayacan'ın hayat verdiği Cumali amca, Suriye'de Vartolu ile birlikte ortaya çıktı. Vartolu'nun yanında gördüğümüz Cumali amcanın diziye dahil olmasıyla birlikte birçok denge değişecek. Kulakan ve adamları Yamaç'ı kaçırmış ve bir zindanda işkence etmişlerdi. Kulakan ve adamlarının ayrılmasıyla birlikte Yamaç, tutulduğu zindandan kaçmayı başardı. Köylülerin yardım ettiği ve yiyecek bir şeyler verdiği Yamaç bu şekilde hayatta kalmayı başardı. Köylülerin yardım ettiği Yamaç çobanlığa başladı ve hayatta kalmaya çalışıyor. Her bölümü ayrı bir aksiyon, her bölümü yeni bir sürprize gebe olan Çukur, yine müthiş bir bölümler ekranlara geldi. Çukur hayranlarının gözünü bile ayırmadan izlediği heyecan dolu yüz on beşinci bölümün ardından, Çukur izleyicileri Çukur yüz on altıncı bölümde neler olacağını merak ediyor. Bu meraklarını bir nebze olsun gidermek isteyen izleyenler Çukur dördüncü sezon yirmi dördüncü bölüm.